Evet arkadaşlar, yine bir el feneri tanıtımı ile beraberiz. El fenerimiz görüldüğü üzere Nicron marka. Nicron markasıyla daha önceden ben tanıştım. Kaliteli el feneri ürettiğini gördüm. Birazcık araştırdım ve daha farklı modellerin olduğunu da gördüm. Şimdi yine farklı bir modeliyle karşınızdayım. Daha önce videolarımdan izlediyseniz Nicron'un N7 modelini kullandım arkadaşlar. Bu N7 modeli yine EDC olan, yani Everyday Carry, her zaman yanınızda bulunabileceğiniz, taşıyabileceğiniz model olan el feneriydi. Arkası, bunun en önemli özelliği arkasının manyetik olması, metallere yapışıyor olması ve kafasının 90 derece dönebiliyor olmasıydı. Çok işlevsel, hala çok severek kullanıyorum. Hem AA pille çalışıyordu, hem şarjlı, hem standart 1.5 volt, hem de 14500 dediğimiz 3.7 voltluk pillerle çalışıyordu ve ben 14500 3.7 voltluk pillerle 600 lümende bu feneri kullanıyorum. Severek kullanıyorum. Kullanmaya da devam ediyorum arkadaşlar. Neden tekrardan Nicron markasını denemek istedim? Önümdeki fener arkadaşlar hem fiyat olarak hiç fena değil, hem de Nicron'un dediğim gibi kalitesine güvendiğim için tekrardan Nicron'u denemek istedim. Şimdi Nicron'un elimizdeki bu feneri Nicron N8F arkadaşlar. N8F olarak geçiyor. Bunun özelliği nedir? Bu N7'den biraz daha farklı, 18650 pille çalışıyor. Biraz daha büyük buna nazaran. Aslında boyut olarak aşırı bir boyutu yok ama biraz daha ince. Tabii pilin yapısından dolayı. Ve 18650 pille çalışan en ufak el fenerlerinden biri diyebilirim. Bu da EDC, Everyday Carry dediğimiz her zaman yanımıza taşıyabileceğimiz bir el feneri. Bu fenerin N8 modeli var. Bu F modelinin olayı F'den fokus olabilir, bilmiyorum. Fokus modunun olması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir fokus modu bize sunuyor. İsterseniz fenerin teknik özelliklerinden ufaktan bahsedelim. Kutusunu açtım ben. Kutusundan kitapçıkları çıktı. Şarj için kablo çıktı. Yine böyle bir ne yapıyoruz? Bileğimize askılığımız çıktı. Bilek askısı. Yedek o-ringi çıktı. Ve onun haricinde de zaten poşet içerisine konulmuş bir şekilde geliyor. Hemen Nicron'un gücünden bahsedeyim size. Hızlıca görmüş olun siz de. Yüksek modda 800 lümen 4 saat gidiyor. Zaten en iyi özelliği o. Bunu bilerek aldım ben. Yüksek modda 800 lümende 4 saat gitmesi cidden iyi arkadaşlar. Orta modda 200 lümen, düşük modda 70 lümen, 70 lümen ve bunlar 9 saat ve 24 saate kadar dayanım sunuyor. Arkadaşlar çok aşırı derece inanılmaz bir ışığı yok. Parlak bir ışığı yok. Bunu biliyorum. 90 metreye atım yapabiliyor ve 2000 CD kandela gücü var. 2000 kandela çok fazla değil. Aşırı derecede zoom'u toplamıyor ama geniş açısı gerçekten çok iyi. Ben bu geniş açıyı Nebo'larda görmüştüm. Tabi Nebo'lar daha güçlüydü ama geniş açının çapından bahsedecek olursak Nebo'larla başa çıkabilecek bir geniş açı sunuyor. Bu fenerimiz. Bu fenerimizde de Nicron ne kullanmış? Samsung LED kullanmış arkadaşlar. Bunu da bu şekilde en azından görmüş olduk. Bakın burada nelerden bahsetmiş? Boyundan bahsetmiş. Boyumuz 116 milimetre. Uzadığı zaman da 126 milimetre oluyor. Uzadığından kastım fokus yaptığımız zaman da 126 ama biz nasıl taşıyoruz? Böyle taşıdığımız için 116 milimetre olarak bunu görmemizde fayda var. Şimdi çok da fazla uzatmayalım. Bunları bu şekilde yerine koyalım. Fenerimizi tanıtmaya geçelim arkadaşlar. Çok kolay bir çalışma mantığı var. Arka tuşlu, taktiksel tuşlu basıyorsunuz arkadaşlar. Standart 800 lümende açılıyor. Yarım basıyorsunuz 200 lümene düşüyor. Bir yarım daha basıyorsunuz 70 lümen. Bir yarım daha bastığınızda strobe, bir yarım daha bastığınızda da SOS modu. Bir yarım daha basınca tekrardan 800 lümene geçiyor. Bastığınız zaman kapanıyor. Standart bastığınız 800 lümen kapatabilirsiniz. Standart bastığınız tekrar 800 kapatabilirsiniz. Standart bastığınız tekrar 800. Hani basıp kapama yaptığınızda 800 ama geçişleri yarım basışla sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay bir çalışma mantığı var fenerin. Zoom olayı ise arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde standart zoom yapıyor ama zoom'u aşırı derecede yüksek değil. Yani çok iyi geniş açı veriyor ama zoomladığınız zaman inanılmaz bir şekilde toplamıyor. Biraz daha toplamasını beklerdim yani. Biraz daha toplasaydı zaten o 2000 kandela değerleri 5000, 6000 belki de daha yüksek kandela değerlerine çıkabilirdi. Atım mesafesi de 90 metreyi çok rahat geçerdi ama geniş açıyı kullanabilme adına birazcık feragat etmiş olabilir Nicron buradan. Yani daha kuvvetli 800 lümeni daha iyi yansıtabilmesi için tabii fokusun daha iyi olması lazım. Çünkü geniş açıda ne kadar çok lümen olsa da yansıması o kadar fazla olmuyor. Çünkü ışık dağınık bir alana 800 lümen olarak gidiyor arkadaşlar. Fener'den biraz daha şöyle bahsedeyim. İçinden 18 650 pili çıkıyor satın aldığınızda ve bu 18600 pilli şarj edebiliyorsunuz. Nasıl şarj edebiliyorsunuz? Şuradan gördüğünüz gibi kendi üstünden micro USB ile şarj edebiliyorsunuz. Bir tarafta kırmızı, bir tarafta yeşil ışık var. Kırmızı ışık şarjın az olduğu, yeşil ışık da şarjın dolduğunu söylüyor bize. 18650 3.6 voltluk bir pilimiz varmış. Bakalım burada mah değerleri gözüküyor mu? Ben şöyle yakından incelemeye çalışayım. Mah değerlerini, yani ne kadar kapasitesinin olduğu pilin üzerinde şu an için çok göremiyorum ama ortalama 2000'dir bunlar. Bana da 2000'miş gibi geliyor. 2000 mah olabilir. Çünkü izlediğim kadarıyla 2000'de, hatırladığım kadarıyla diyebilirim. 2000'di. Şunu söyleyeyim tekrardan fener hakkında. Nikronların zaten N7'den de söylediğim gibi kasa kalitesini, yani inşa kalitesini çok beğenmiştim. Yani çok sağlam gördüğünüz üzere. Yani elinize aldığınız zaman hissiyatı ciddi iyi. Sağlam bir fenere dokunduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Ayrıca IP65 sertifikasına sahip.
Su sıçramalarına karşı dayanıklı bir el feneri. Yani O-ringlerle korunuyor zaten. Buna dikkat etmekte fayda var. Ayrıca şu dikkatimi çekti. Şimdi zoom yapmanız aşırı kolay. Zoom yapıyorsunuz, geri çekmek aşırı kolay. Ama birçok fenerde, hele ki bu fenerde kalite problemi varsa, şunu zoom yaptıktan sonra şu kafa sallanır. Langır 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 böyle oynar. Arkadaşlar gram oynama hissettirmiyor. İlerleyen zamanda ne olur bilmiyorum ama şu an için fenerin kafası zoom yaptığı zaman oynamıyor. Sağlam, sanki bir Ledlenser gibi bir sağlamlık hissiyatı var. Tabi öyle bir dolu değil üst taraf Ledlenser'ın, çünkü komple birden iç yürüyor. Burada durum sadece mercekle alakalı ama şunu yapmış Nicron. Ben yapısı sağlam bir ürün ortaya koyuyorum demiş. Ve 18650 bir pili içine sığdırarak 11 nokta, yani 116 milimetrelik bir el feneri üretmeyi başarmış. Buradan zaten bilekliğimizi takabiliyoruz. Dediğim gibi tuşlar burada. Şunu da yapmış. Tuşun orada olmasına rağmen tuşu en azından koruma adına ve dik durabilme adına bu şekilde bir sistem geliştirmişler. Bu da güzel bir olay arkadaşlar. Yani fenerle alakalı daha ne diyebilirim? Bunun saha testini yapmam lazım. Saha testini de size göstereceğim illaki. Bunun için arkadaşlar biraz zamana ihtiyacım var. Şimdilik bu şekilde bilin. Ama şunu söyleyeyim. İnanılmaz bir parlaklık, yani inanılmaz değil de 800 lümeni veren bir parlaklık olduğunu ben açıkçası görmedim. Yani elimdeki N7 600 lümen olmasına rağmen, 600 lümen olmasına rağmen parlaklık konusunda bundan daha kuvvetli. Bunun da neden olduğunu şöyle düşünüyorum. Bir reflektör olayı. Burada reflektör olayı var. 2, geniş açı olayı. 3, pil olayı diyebilirim. Yani bu pil olayı tabii lümenle çok alakalı değil ama ciddi manada 800 lümende 4 saat iyi bir rakam arkadaşlar. Güzel bir rakam. Ve bunu alıyorsunuz yanınıza, 4 saat boyunca açık kalabiliyor ki 4 saat nerede kullanacaksınız bilmiyorum. 70 lümende kullanmak isterseniz en düşük modda da 24 saat veriyor. Bu da çok iyi. Yani düşünün. Şöyle geldiniz. Şu an 200, şu an 70. 70 lümende sizin yine yolunuzu çok rahat aydınlatacak, geniş açıyı verip yine zoomlayabileceğiniz size 24 saatlik bir pil ömrü sunuyor. Sahada da testini yapacağım. Sahada da testini görürsünüz. Bunu yükleyeyim şimdi, zaten 9-10 dakikalara geldi video. Sahada testini yaptıktan sonra da ikinci videoyu da izlersiniz. Ama ben saha performansının böyle aman aman olacağını tahmin etmiyorum. Çok iyi olacağını düşünmüyorum. Ancak geniş açısının çok iyi olacağını ve yanınızda taşıyacağınız uzun süreli, yani uzun süreli yanınızda taşıyıp böyle pil derdi, pil bitmesin hemen derdi olmasın diye düşündüğünüz, ayrıca pil bitse dahi yanınızda arkadaşlar, bunu da atlamayayım, hızlıca söyleyeyim. Yanınızda bir power bank varsa, çok önemli. Yanınızda bir power bank varsa pilini şarj cihazınız olmadan, yani 18650 şarj cihazları olmadan bile şarj edebileceğiniz bir sisteme sokmuş. Bunlar zaten bu El fenerinin en önemli özellikleri. Yani el feneri burada performanstan çok kullanabilirlik, yanınızda kalabilirliği işlemiş diyebilirim. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine soracağınız sorular varsa cevaplarım. Herkese bugün ayın kaçı? Bugün evet 10. ayın 10'u. Güzel bir gün. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, şu an ben Nicron N8F modelinin saha testini yapacağım. Şu an loş ortamlı olan bir yerdeyiz. Zifiri karanlıkta değiliz. Bu dediğim gibi bu fenerimiz daha çok geniş açı odaklı ve geniş açısını ben çok beğendim. Evet, şu an 800 lümende geniş açısını izliyorsunuz. Arkadaşlar ben fener oynatmıyorum. Gördüğünüz üzere yani Nebo Killer diyeceğim neredeyse. Bir Nebo kadar geniş alana hakim bir el feneri arkadaşlar. Şimdi bir kısalım. Lümenini düşürelim. Biraz daha düşürdük 70 lümene. Sonrasında strobe, sonrasında da arkadaşlar SOS modu bu şekilde geniş açıda veriyor. Dediğim gibi zoom'u da var ama zoom'u birazcık ne diyeyim geniş açı şeklinde, çok fazla bir zoom koymamışlar. Dediğim daha önce de söyledim. Geniş açı odaklı bir el feneri. Zoom'umuz bu kadar. Yani standart bir zoom'lulara göre biraz az zoom yapıyor ama ışığı güzel yayıyor arkadaşlar. Şu an benim karşımdaki duvar 35-40 metre rahat var. Çok rahat bir şekilde orayı gösteriyor. Bunun zaten teknik özelliklerinde de 90 metre diyor. Benim görüşüm 90 metreyi çok rahat bir şekilde bize gösterecek arkadaşlar. Geniş açısı ama aşırı iyi. Ve 800 lümene de güzel yansıtıyor arkadaşlar. Bu kadar yeterli sanırım. Daha sonra da tekrardan dilerseniz daha karanlık, zifiri karanlık bir ortamda denemesini yaparım. Hatta burası bayağı bir karanlık. Daha karanlık bir yerde tekrar bir geniş açısını size test edeyim. Gördüğünüz üzere, hatta ben telefonumu geniş açıya alayım. 124 dereceye. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.